Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldin. Arkadaşlar 2025 TYT aday sorusu video serisinin geldik 6.sına. Direkt bu videodan başlayan arkadaşlarım gidip 5 tane soruyu izlesinler. Gerçekten kaliteli sorular çözüyoruz. Çıkması muhtemel. Direkt al koy sorsunlar yani. Çıkar. Bu da 6. soru, asal sayılar konusuyla alakalı bir soru. Görünüşe göre gerçekten zor görünebilir bir soru ama çünkü sayı yokmuş gibi görünüyor. P, Q, R'lerden oluşuyor. Ama içine girince gerçekten kolay olduğunu anlayacaksınız. Önce sen durduruyorsun tabii ki de. Olayımız bu. Sen durduruyorsun, çözmeye çalışıyorsun. Ondan sonra benden dinliyorsun. Burayı hallettiysek bir de kanala abone oluyorsunuz. Her şeyi hallettik. Gel şimdi nasıl olduğuna bakalım. P, Q, R asal sayılar olmak üzere. P kare eşittir Q, R artı 6Q artı 4R artı 24 eşitliği veriliyor. P, Q, R'nin sıralanışını soruyor bize. Gel bir sıralayalım o zaman. Önce sizin gibi düşüneyim ben, tamam mı? Nasıl düşüneceksiniz? Ya da nasıl düşünebiliriz? Neleri görmemiz lazım? Bak Q var, Q var. Hemen mesela acaba Q parantezine alınabilir mi diye düşüneceksin, tamam mı? Senin kafanda düşünüyorum. 4 ve 24 de birbirinin 6 katı gibi. Burada da 6 var. Acaba bir ilişkisi var mı? Gibi var tabii ki de. Q parantezine P kare eşittir. Büyütelim. P kare eşittir. Buraya Q parantezini alalım. R artı 6 olur. Diğerinde 4 parantezini alalım. R artı 6 olur. Gördünüz mü? Varmış bir durum yani. P kare eşittir. R6 6 ile R6 6'yı söyleyemedim. Ortak parantezini alalım. İkisinde de o var çünkü. R artı 6 çarpı Q artı 4 olmuş olur. Değil mi? Geldik sonuna. Bitti. Bitiyor. Az kaldı. P, Q, R'ler asal sayı mıydı? Asal sayılar mesela diyelim ki 19. 19 diyelim ki nerelerin çarpımı olur arkadaşlar? 19 çarpı 1'dir yani. 19'un karesi nedir peki? Ya 19'un karesi çarpı 1'dir ya da 1 çarpı 19'un karesidir ya da 19 çarpı 19'dur. Yani burada bu 1 olabilir, bu p kare olabilir. Ya bu p kare olabilir ya da bu 1 olabilir veyahut da bu p, bu da p olabilir. Hocam çift olma durumunu niye düşünmediniz? En küçük sayı çift 2, asal sayı olan. 4 olurdu burası.
Diğerleri şeyden büyük arkadaşlar. R artı 6, Q artı 4. Oralar negatif gelir ki o bu olmaz yani. O sebeple mecburen büyük olması lazım 2'den. Dediğim durumlar oluyor. R artı 6 arkadaşlar 1 olursa R'nin eksi 5 mi olması lazım? O yüzden bu durum gider. Aynı şekilde Q artı 4 de 1 olduğunda o durum gider. Kaldık P ve P'ye. O zaman R artı 6 P olacak. Bir de Q artı 4 P olacak. Buradan baktığınızda her şey bariz ortada arkadaşlar. R ile 6'yı toplamışım, P'yi elde etmişim. O zaman otomatikman P aynı şekilde Q'ya 4 eklemişim, P'yi elde etmişim. P otomatikman en büyükleri olmuş olur. Q demek ki R'den biraz daha büyük ki az bir şey eklemişim. Yani az 4 6'ya göre daha az olduğu için Q ondan sonra da R olmuş oluyor. P büyüktür, Q büyüktür, R. Var mı şıklarda? Hangisinde var? Evet. C şıkkında görüyoruz. Çok güzel bir soruydu. Gerçekten beğendim. 6. soruya aday bir soru olabilir. Neden olmasın? Evet, 7. soruyla görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.